Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. Eşkıya, gang, gangsta, çete, zincir, kete, roka, koka, bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle.
Kila mı be?
Bam, ratata tam, kam, mekanı yeridir tam, dan, alnını şafağına zang zang zang, Glock ses çıkarır, bang bang bang, Killa flow mister, yürek ister, bizde abiler fayta, faytacı sisler, tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan, hazırlanın, hortum twister, hey, incredible day, hey lan zımbo, senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz, kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bar, sansar, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim. Yol uzun, dile, çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çek çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört.
Ceza.
Bu sene sonu bu deli 44. Bu yeni modeli rapimin konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak. İki çatlak kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap. Dökülen kana tere bu göze şuna iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat up olur. 79'dan beri değişiyor hip hop. Eleriz alayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağın bir video değil. Knockout elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bir. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara para diyor. Buna da bunak ama beni unutamadı. Bozulu verme pozunu ver, çek önüne perde. Bu sana acı biber yeni bir belge. Yaşamı toz pembe kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte.
Cevap panta, platin panta, hardcore master, hard street komanda, bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin panta, hardcore master, hard street komanda, bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Atlattı kışı, denetim sıkı. Barikat marikat tutmaz bu hızı. Gitmedi kalpte, bedende sızı. Piyasa susacak, çıkmasın gıkı. Boş girdik kızım, milyonla çıkım. Ruhumuz çizik, hadi kurtar o kıçı. Farklıyım diyorum, kan her zaman sıvı. Massaka geldi, piyasa kısır. Boğazı ısır, yok sana rızık. Hava eksi derece, kendini ısır. Asfaltta yağmur, gökyüzü kızıl. Eskiler rapi yok sayar ama Avrupa soğuk, güneşe atla şebeke organize.
Arada.
Sok bunu kafana, manşette massaka. Diplerden çıkıp ve tuz bastım yarama. Korktuğun adam çok sempatik, delikanlı. Bak sen geri kaldın. Şeytanlar ruhumu vermiştim, geri aldım. Zorla geri aldım. Import export Londra Bible. Kasırga dünyaya esti tayfun. Şehirde haydut, omuzda baykuş. Osmanlı geldi şimdi Harbi Fight Club. Mesajım direkt, yok bize latent. Massaka 3 aldı sokakta patent. Rapin çok abes, iyi dinle kardeş. Oktagon kafes, arena ateş.
Bu kontra volta ve eskisinden aşağılık. Doğmuşum henüz 2 aylıkken. O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım. Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferi, bir defterime deytere bulan off çekip. Hey, peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim. Edinme dert, nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden. Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlüklü oyum her an red. Hoppala yala Kanada'ya, artık varıyor uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım. Kara mizah onu aşağılarım, o da beni yapar ilah.
Cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Ayda bir rapçiler, hepsi sert betondan. Vur davuluna çal mertçe tokmak. Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi, genç yaşımda ben de toplar. Eğme toprağım, dik tut başını hep erkek olan. Tek bir an var atamın diz çöktüğü, çalar armandalı zeybek oynar. Kanlı nefesi, piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci, adamına göre muamele saygı sevgi. Vardı şeklim aldık ezdik, vaz mı geçtim farkı sezdim. Geceleri parkları az mı gezdik, sabah olana kadar söz yazdık, eksik yok fazla var. Yürü gazla lan bütün hayatın yalan dallama. Bizi mi yiyeceksin sandın ha ha ha. Elden açıyorum haline vah vah vah. Kemik al sana gelip ağlama, beni bağlamaz ki senin ağlaman. Tek bir lafla bak bitti saltanat, hepsi darmadan rapçi kahraman.
Kültürü mahalle her türlü var nane. Yok bizde bahane, çalıştık zaman ne. Değişmez kural hep saygıdır, öğrencen yavru kurta gayret. Adıma şarkı yazar her gün. Bayılır çok sever o zevzek. Khontkar burada bak çok dövmek. Zorlar sınırları var yürek. Abim bir çayımı tazele. Kırmızı köşede direkt veriyor kasette bana. Hazırım dövüşe dediler Fight Club. Serisi yumruklar tamam. Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım. Sizin için bu gösteriyi kıran. Kırana mücadele arasak da rakip yok. Bizim için tüy siklet inan. Zor tabi göte almak bunu, soru yok pam pam kendini koru. Yakıştırma yüzüne trap lord moru tarzım tartışılmaz pahalıyım oğlum. Her şeyi bir odada kurdum. Rocky Gang for Vibe fişek gibi ordu. Onların hepsi bak koyun. Ne diyor klişe hakkımda ne duydun?
Cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Wow. Wow.
Oh, kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, zamanla alıştık. Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Maddi durumu sorma, işler yolunda homie.
Fight Club gibi ben jam. Drive by gibi bang bang. Hype West City mahallem. 36 boys gang gang. Öcüler çıkar akşam. Cepler dolu tavşan. Tek sigortam bu Glock. Ne konuşuyorsun bana yavşak? Cem abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecektik de ne zaman müsaitsin, no no. Nakit varsa gel, vaktin dar bebek zor. İstersen topla bak, ben hazırım, let's go. Çin çin hürriyet dolap dere ghetto. Selam tüm sokak çetelere hem şov. Senin sahte mafyalın dümen zaten hep şov. Ben kaçar koşar peşimden milyon.
Chat bazı yerlerde Y'ye boğdu, bazı yerlerde N'ye boğdu. Ben bu tip durumlarda biliyorsunuz chat'e bakıyorum sadece. Genel yorum alalım. Genel YN'yi alalım. Babam 40 yaşında konuşunca yoruluyor. Ceza 43 yaşında.
Knockout elimde kara kalemi, belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşin.
<laughs> Ya bunu tekil olarak yorumlayın bu arada. Diğerleriyle de öncekilerle kıyaslayarak yapmayın. Summer Cem.